Merhaba arkadaşlar, X Y Z'ye hoş geldiniz. Güzel bir denklem sorusuyla X Y Z'ye devam ediyoruz. Yukarıda resim verilen hedef tahtasında her defasında isabetli atış yapan Seher'in yaptığı atışlarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Her bölgeye en az bir isabetli atış yapacak. Önemli bir bilgi. Atışlar sonunda seksen üç puan toplanacak. En çok kaç atış yapmıştır? Peki en son en çok kaç atış yapmıştır yorumlayacağız. Ondan önce bir denklemimizi oluşturalım. Puan nasıl hesaplanır? Bölgelere kaçar tane isabetli atış yaptığını bilmemiz gerekiyor. Buraya x tane isabetli atış yaptığını iddia edelim. Buraya y tane ve buraya da z tane isabetli atış yaptığını söyleyelim. on bir puansa mavi bölge ve x tane isabetli atışım varsa oradan toplam on bir x puan kazanırım. Yine sarı bölgeden her biri için evet yedi puan kazanıyorsam y tane isabetli atışta yedi y ve üç tane z puan da buradan gelecek. Toplamları on bir tane x artı yedi tane y artı üç tane z eşittir. Evet, seksen üç olacaktı arkadaşlarım. Peki atış sayısının çok olmasını istiyorsan o seksen üç puanı mümkün olduğu kadar az puanlı bölgeye isabet ettirerek almaya çalışırsın. Çünkü az puanlı bölgeye ne kadar çok isabet ettirirsem evet o kadar atış sayımı ne yapacaktır? Fazlalaşacaktır. seksen üçe daha geç ulaşacağım için. O yüzden büyük puana az değer vermek istiyorum ve x'e bir deyip başlıyorum. X'e bir dersem on bir olur. seksen üçten on biri çıkar. yedi y artı üç tane z eşittir yetmiş iki olur. Daha sonra y'ye değer verelim. bir desek yedi olur. yetmiş ikiden yedi çıkarırsan altmış beş üçe bölünmez. iki desek on dört olur. yetmiş ikiden on dört çıkarırsan elli sekiz üçe bölünmez. Mecburen bulana kadar devam ediyorsun. üç desek yirmi bir olur. yetmiş ikiden yirmi bir çıkarırsan evet ne kalacaktır? elli bir. üçe böldüğün zaman elli biri oradan da on yediye ulaşacaksın. O yüzden x bir, y en az üç ve z on yedi olur. Toplamları da evet en çok çünkü üçü az puanlıyı yüksek seçtik. yirmi bire eşit olur. En az deseydi bu sefer tam tersini düşünecektik. Z'ye küçük değer vererek X ile Y'yi ayarlayacaktık arkadaşlar. Bir sonraki X Y Z'de görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.